Birinci Öğüt. La ilahe illallah'ın fazileti. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın Resulü, kıyamet gününde senin şefaatinle insanların en mesut olanı kimdir?" diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ebu Hureyre, gerçekten ben hadise, ilme olan hırsından dolayı senden önce hiçbir kimsenin bu bilgiyi sormayacağını tahmin etmiştim. Kıyamet günü şefaatimle insanların en mesut olanı, kalbinden veya içinden ihlaslı bir şekilde la ilahe illallah diyen kimsedir" buyurdu. Faydayı artırmak için aşağıdaki hadis-i şerifi de zikredeceğiz. Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim kendisinin ortağı olmayan, tek olan Allah'tan başka hiçbir ilahın bulunmadığına, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna, Hazreti İsa'nın Allah'ın kulu ve Resulü, ayrıca Hazreti Meryem'e ilka ettiği kelimesi ve kendisinden bir ruh olduğuna, cennet ve cehennemin hak olduğuna şehadet ederse, Allah onu yaptığı ameline göre cennete koyar. Müslim ve Tirmizi'ye ait olan başka bir rivayette ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'tan başka hiçbir ilahın bulunmadığına ve Hazreti Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet ederse Allah ateşi ona haram kılar. Açıklama: İslam alimleri kelime-i tevhidi telaffuz eden kimselerin cennete gireceğini bildiren hadislerin yorumunda üç gruba ayrılmışlardır. Birinci grup. Bu hadisler İslam'ın ilk yıllarında farzlar emredilmeden önce söylenmiştir. Farzlar emredilip hadler belirlendikten sonra bu hüküm ortadan kaldırıldı demiştir. İkinci grup. Bu konuda nesh iddiasına hiç de gerek yoktur. Çünkü namaz ve zekat gibi farzlar ve İslam'ın diğer rükünleri zaten kelime-i şehadetin gereklerindendir demiştir. Üçüncü grup. Kelime-i şehadeti telaffuz etmek, farzları yerine getirerek günahlardan kaçınmak şartıyla kişinin cennete girip cehennemden kurtulmasını sağlayan bir etkendir. Eğer kişi farzları eda etmiyor ve günahlardan da sakınmıyorsa, kelime-i tevhidi telaffuz etmesinin o kişiyi cehennemden korumayacağını belirtmiştir. Burada vurgulamadan geçemeyeceğimiz bir mesele daha var ki, maalesef birçok insanımız bu noktada cahil kalmış, aç kalma korkusu kendilerini çepeçevre kuşattığından ve dünyaya olan bağlılıkları nefislerini aldattığından ötürü, güneşin aydınlığı kadar ayan beyan olan bu meseleyi öğrenme hususunda ihmalkar davranarak küfrün zehirli oklarına hedef olmuşlardır. Bu mesele birçok insanın günde onlarca kez telaffuz ettiği ama bir türlü anlam ve içeriğini, muhteva ve muktezasını bilmediği La ilahe illallah meselesidir. Kur'an ve sünnetteki nasların asla birbirinden ayrılarak değerlendirilmeyeceği kesinlikle bilinmesi gereken bir husustur. Bir ayeti ya da bir hadisi o konudaki diğer naslardan ayırarak amel etmek son derece yanlış bir tutumdur. Bu yanlış tutum günümüzdeki birçok insanın sapmasına ve gerçekleri yanlış algılamasına neden olmuştur. Üstte zikri geçen hadisleri de o konuda söylenen diğer ayet ve hadislerden soyutlayarak dile getirmek, delalete ve yoldan çıkmaya kapı aralamaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in rivayet ettiği başka bir hadis-i şerifte şöyle buyurur. Kim la ilahe illallah der ve Allah'tan başka ibadet ve itaat edilen şeyleri inkar ederse malı ve kanı haram olmuş olur. Toplumumuzda her kim la ilahe illallah derse cennete girecektir hadisi herkesin dilindedir. Adam bir kere la ilahe illallah dediğinde tüm cürümleri işlemekte, hiçbir farzı yerine getirmemektedir. Hatta öyle bir hale gelmiştir ki insanların kendilerini dinden çıkaracak söylem ve eylemleri hiçbir sıkıntı duymadan rahatlıkla yapmakta, kendilerine bu yaptıklarının yanlış olduğunu söyleyen Müslümanlara ise kim la ilahe illallah derse cennete girecektir hadisini adeta bir kalkan gibi kullanmaktadırlar. Bizler yakinen inanıyoruz ki la ilahe illallah diyen bir kimse hiç kuşkusuz cennete girecektir ama bir şartla. Bu şart da üstte zikrettiğimiz hadis-i şerifte belirtildiği gibi Allah'ın dışında ibadet ve itaat edilenleri yani tağutları inkar ve reddetmektir. La ilahe illallah'ın fayda vermesi bu şarta bağlanmıştır. Bir insanın la ilahe illallah dediğinde cennete girebilmesi için Allah'ın yasaklarını çiğneyerek heva ve heveslerine göre kanun yapanları reddetmesi, onlara destek vermemesi, ortaya koydukları şirk maddelerini tanımaması ve kendisini Allah'a kulluktan alıkoyan tüm varlıkları elinin tersiyle bir tarafa itmesi gerekir. Dolayısıyla bir insan tağutu inkar etmeden Müslüman olamayacağı gibi La ilahe illallah dediği halde bu doğrultuda bir hayat yaşamadığı zaman da Müslüman olamaz. La ilahe illallah diyen kişi cennete girecektir hadisi mutlak bir hadistir. Kim la ilahe illallah der ve Allah'tan başka ibadet ve itaat edilen şeyleri inkar ederse malı ve kanı haram olmuş olur. Hadisi ise mukayyittir, onu takyit etmiştir. Yani birinci hadis-i şerifi doğru anlayabilmemiz ikinci hadis ile mümkündür. İkinci öğüt: Tevhid hakkında genel bir tavsiye.